Merhaba sevgili dostlar. 2018 yılında çocuklarımıza mont, bot hediye etmek için kar kış kıyamet varken bu dağlara yine gelmiştik. Videosu hemen şurada.
1400 rakım. Alaçam Pelitbükü Köyü. Yolda kaldık. Yürüyoruz.
Bugün de bu yaz, güzel yaz ayında, yaz gününde çocuklarımıza yine spor ayakkabı, kıyafet ve oyuncak getirdik. Birazdan sizinle videosunu paylaşacağım. Kendinize iyi bakın.